Merhaba arkadaşlar. Bugün çok ciddi bir problemle karşı karşıyayız. Konumuz sertleşme problemi. Problemimiz tahtada hazır. Hemen başlıyoruz. Şimdi bir havuzu A musluğu 8 saat boyunca rahatlıkla boşaltırken B musluğu ne kadar uğraşırsa uğraşsın hiçbir koşulda boşaltamamaktadır. Acaba B musluğu ufak bir destek alsa, biraz kendine gelse, böyle bir toparlansa, acaba havuzu 12 saat boyunca rahat rahat böyle geniş geniş tadını çıkartarak boşaltabilir mi, boşaltamaz mı? Sorunumuz bu. Evet, sorunumuz bu. Şimdi bunun için bir formüle ihtiyacımız var. Formülümüz yan tarafta hazır. Bakalım. 1000 üzerine kökle de kökle. Ya işte bundan hareketle gittiğimizde göreceğiz ki B musluğunun belki de bizatihi kendisinin yumuşak başlılığından kaynaklanan bir sebeple gördüğünüz üzere başını önüne eğmiş aşağı doğru bakmaktadır. Yani kökleyemiyor, tazikleyemiyor. Sertleşme sorunu var. Şimdi musluk deyip geçmemek lazım. Hepimiz ayız, hepimiz beyiz, hepimiz birer musluğuz. Musluğun günlük hayatta bazı sıkıntıları olabilir. Sular kesilmiş olabilir, çok çalıştığı için yorgun düşmüş olabilir, hastalık geçirmiştir. Yani musluğumuz yer çekimine yenik düşmüştür. Çeşitli medikal desteklere ihtiyacı olabilir mi? Olabilir. Hadi görüşürüz. Z raporunu gecenin başında alın, geceyi tetikleyin. Arkadaşlar unutmayın, sertleşme probleminin en güzel çözümü dertleşmedir. Doktorunuzla dertleşin, eczacınıza danışın.